Fenasın, başa da belasın. Eğer Leon'un ultisini kullanırsanız görünmez olursunuz. Yani çok iyiymiş gerçekten. Bu önemli bilgiyi paylaştım, herkes öğrensin.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Beğenip kanala abone olan herkese efsanevi arkadaşlar. Bu arada 1,5 milyona çok az kaldı lan. Bir abone olun be. Vallahi abone olun ya. Gerçekten çok az kaldı. O yüzden hem abone olun hem de like atın arkadaşlar. Efsanevi sizin olsun yani. Hani anladınız mı? Oyuna girin hemen efsane çıkar belki. O yüzden siz like atın, abone olun. Aha. Mesnevi'den ders aldım. <laughs> İyiymiş lan.